Ben sana bir şey söylemek istiyorum İnci.
Dede bak ne olur ben demiştim falan diyeceksen.
Ben seninle gurur duyuyorum. Annene yıllarca dil döktüm. Düşün dedim. Yazık ediyorsun. Çocuklarını düşün. Ayrıl dedim. Aldatıldı. Ağzı yüzü morardı. Aç kaldı. Ama yine de boşanmaya cesaret edemedi. Sen ondan çok farklısın İnci. Sen çok güçlüsün.
Değilim dede.
En azından o adama boyun eğmeyecek kadar kendine saygın var. Bu ne kadar kıymetli bir şey biliyor musun?
Doğru söylüyor. Kendine saygı çok mühim bir şey. Yani öteki türlüsü çok zor. Hem sana da hiç uygun bir şey değil ayrıca. Uzmanı konuşuyor burada.
Şimdi üzüleceksin, ağlayacaksın ama asla pişman olmayacaksın. Boşanmak kendine yapabileceğin en büyük iyilik kızım. Ben de acıyorum. Ben de üzülüyorum o aile için ama en çok ne hissettiriyorlar bana biliyor musun? Hani başkası adına utanmak vardır ya. İşte insan öyle hissediyor onların yanında. Sen orada yapamazdın İnci. Yazık. En çok da o küçük kıza üzülüyorum. İnşallah bir an önce kurtarır kendini o evden.
Ee, tamam o zaman çay demlemiştim. Kesin olmuştur. Getireyim güzelce böyle içelim, içimiz ısınsın değil mi? Memnun amca sana da şöyle çıtır kıtır bir şeyler getireyim mi?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, gidip getiriyorum.
Nerede kalmıştım? Diyorum ki sen
Dede. Biliyorum. Bana iyi gelsin diye söylüyorsun bütün bunları. Ama öyle olmuyor işte. Sadece sessizce dursak. Hı? Ben kafamı omzuna koysam. Eski günlerdeki gibi.